Haftalık burç yorumlarımız, siz sevgili aslanlar, yükselen burcu aslanlar, sekiz Şubat on dört Şubat arası bakalım yükselen burcu aslan olanları neler bekliyor, videomuzda neler anlatacağız sizlerle birlikte. Tabii ki Güneş zıt burcunuzda, tabii ki orada bir Merkür Retrosu var. Jüpiter Satürn'le birlikte hareket ediyor ve tabii ki sevgili aslanlar enerjinizin bütün dikkatinizi özellikle yedinci ev dediğimiz ilişkiler evinizde toplanmış durumda. Evet, çok şey yapmak istiyorsunuz. Karşı tarafı çok iyi izliyorsunuz. Bütün gücünüzü, bütün enerjinizi karşı tarafla buluşturmak ve birleştirmek istiyorsunuz. Ee, aynı zamanda yoğun bir iş temposu içindesiniz. Merkür Retrosu eski dostlukları, eski işleri, eski konuları tekrar karşınıza çıkarıyor. Tüm bunları çıkarırken kafanızın da karışmasına tabii ki neden oluyor. Evet sevgili aslanlar, kafanız karışık. Dünle bugün arasındaki köprüleri düşünüyorsunuz. Geldiğiniz noktayı düşünüyorsunuz. Kendinizle ilgili duygularınızı düşünüyorsunuz. Yaptığınız hatalar, yapmadığınız şeyler, yapabileceğiniz konular. Çünkü Merkür Retrosu size ilişkileri bir kez daha gözden geçirmenize neden oluyor. Bazı insanlara kırılıyorsunuz, kızıyorsunuz. Haklı olduğunuz konular çok fazla, enerjiniz çok yoğun. Fakat bütün bunları yaparken bazı konularla da önemli kararlar alıyorsunuz. Özellikle ilişkiler konusunda Merkür size iletişimde gecikmiş sorularınızın kafanızdaki cevaplarını karşınıza çıkarıyor. İş yaptığınız insanlarla proje konuşurken bu projeleri ne şekilde yapmanız gerekiyor? Hatta yaptığını, yapacağınız işlerin altyapısı nasıl olacak? Satürn, dikkat etmeniz konu, kurallar, kurallar çok önemli. Jüpiter önünüze çıkan fırsatlar ama aynı zamanda Merkür Retrosu dikkat etmeniz gerekiyor. Ve özellikle karşınızdaki evliliğiniz olsun, dostlarınız olsun, kariyerinizle ilgili konuştuğunuz kişiler olsun, bütün bu insanlara kuracağınız diyaloglar çok çok önemli. Perşembe günü yeni ay sizin zıt burcunuzda doğuyor. Yani sevgili aslanlar yine ilişkiler evinizde, yine Merkür'ün üzerinde, Jüpiter'in, Satürn'ün yoğun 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 bir kurşun ağırlığı var ilişkilerinizde ve bu ilişkilerin altında ezilmek istemediğiniz için zaman zaman isyanlarınız da var. Haklı olarak kendinizi yalıtmak ya da kendinizi izole etmek isteseniz de bu tür ilişkilerin yoğun temposu içinde yürümeniz gerektiğini siz de biliyorsunuz. Evet, bazı, bazı konulara veda etmeniz gerekiyor. Bazı konuları yeniden ele almanız gerekiyor. Geçmişte yaptığınız hataları gözden geçirmeniz gerekiyor. Yoğun, yoğun, yoğun talepler, yoğun işler, yoğun karmaşa yaşarken sevgili aslanlar kafanız çok karışık. Bu arada tabii ki E, Merkür e, bu arada Plüton e, sizin çalışma evinizde. E, burada pazartesi, salı, e, pazartesi ve salı, çarşamba ay hareket ediyor. E, İş yaptığınız e, insanlarla yapacağınız duygusal bağların e, önemi çok fazla. Neyi nasıl yapmanız gerektiğini, neyle iletişim içinde olmanız gerektiğini ve iş temponuzu nasıl yükseltmeniz gerektiğini, yine çalıştığınız işbirliği içinde olduğunuz insanlarla yapacağınız konuşmalar ve görüşmeler çok çok önemli olacak. Yani siz bu hafta temel olarak açıp şöyle baktığımız zaman işler, koşturmalar, ikili ilişkiler, duygusallık ve evlilikle ilgili konular da çok önemli. İş arkadaşınızın veya aşk ya da evlilik ortağınızın bir takım sorunlarıyla da uğraşmak zorunda kalacaksınız. Onların sorunlarına çare bulmaya çalışırken onunla oturup geçmişi yeniden gözden geçirip belki de böyle çok büyük bir testten geçiyor ilişkilerinizde. Evet, çok diplere dalmayın desek de Merkür Retrosu, Venüs'ün orada olması, üstelik Satürn'ün olması, olması bütün ilişkileri yalın, yalın bir şekilde elden geçirmenize neden olacak. Dibe dalıp yukarıya çıkıyorsunuz. Çok dikkatli olun sevgili aslanlar. Yanlış kararlar almayın. Çok dikkatli olun. Ama bu ara hafta sonu sanki biraz daha rahatlamak isteyeceksiniz. Daha duygusal olacaksınız. Eski anılarınız önemli olacak. Konular önemli olacak. Yani birazcık böyle duygusal anlamda azıcık da gözyaşları veya e, duygusallığı istiyorsunuz. Biraz yüreğiniz duygusal olmak istiyor diyoruz. Evet sevgili aslanlarımız, güzel bir hafta, özel bir hafta. Kendinizle baş başa durun bakalım neler yaşayacaksınız diyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.